Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber çılbır yapacağız. İsterseniz hemen malzemelerimize geçelim. 2 kaşık normal yoğurt, 1 kaşık süzme yoğurt, 1,5 kaşık tereyağı, pul biberi, 2 adet yumurta, 1,5 sarımsak ve tuz. Tereyağımızın altını kısık ateşte yakıyoruz ve yoğurdumuzu karıştırıyoruz. Süzme yoğurt ve normal yoğurdu karıştırdığımız zaman şu şekilde bir kıvam alacak. Şu şekilde. Normalde sarımsaklı yapıyoruz ama siz dilerseniz sarımsaksız da yapabilirsiniz. Havanımıza sarımsakları koyduk. Üzerine az bir şey tuz ilave ediyoruz ve dövüyoruz. Dövdüğümüz sarımsağı yoğurdumuza ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Servis edeceğimiz tabağımıza yoğurdumuzu koyuyoruz. Kaynatmış olduğumuz suyun içerisine yumurtalarımızı koyuyoruz. Tereyağımız bu şekilde köpürdükten sonra ve hafif renk aldıktan sonra, hafif bu şekilde renk alıyor. Ondan sonra pul biberimizi ilave ediyoruz. Şu şekilde ben 2 tutam attım. Siz dilerseniz biraz daha fazla atabilirsiniz. Şu şekilde hafif karıştırıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Rengi bu şekilde olacak. Şöyle. Yumurtaları 1,5 dakika kadar suda bekletiyorum. Çok fazla aşırı derecede pişirmeyeceğiz. Ya da 1 dakika kadar. Gördüğünüz gibi şöyle yumuşak olacak üst tabanı. Ve bu şekilde servis edeceğimiz tabağımıza yumurtalarımızı alıyoruz. Ve üzerine tereyağını bu şekilde koyuyoruz. Evet, çılbırımız hazır. Yiyenlere afiyet bal şeker olsun.